Sevgiler, bu meditasyona başlamadan önce küçük bir ricam var. Eğer bu tarz içeriklerin ruhuna iyi geldiğini hissediyorsan kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutma. Senin desteğin sayesinde çok daha fazla kişiye ulaşabiliyor ve bu şifa yolculuğunu birlikte büyütebiliyoruz. Attığın her küçük adım, bir yorum, bir beğeni, bir paylaşım aslında gökyüzüne gönderdiğin bir teşekkür enerjisi gibi. Sen de bu yolculukta yanımda ol, ışığımızı birlikte büyütelim. Gökyüzü sürekli değişiyor. Gezegenler bir yandan bize yeni kapılar açarken diğer yandan kaygılarımızı da yüzeye çıkarabiliyor. Özellikle gelecek kaygısı zihnimizi geçmişten koparıp geleceğe bağlayan en güçlü zincirlerden biri. Ama unutma, astrolojik olarak her burcun, her gezegenin bize sunduğu en önemli derslerden biri şimdinin gücüdür. Şimdi bu meditasyonla birlikte gökyüzünün rehberliğinde gelecek kaygısından arınacak güven duygusunu kalbimize davet edeceğiz. Hazırsak başlayalım. Rahat bir pozisyon al, gözlerini kapat. Derin bir nefes al ve yavaşça ver. Her nefeste zihnindeki tüm gerginliklerin eridiğini hisset. Şimdi hayal et. Gökyüzünde senin için parlayan bir yıldız var. Bu yıldız senin geleceğini, potansiyelini ve kaderini temsil ediyor. O yıldızdan sana doğru altın renkli bir ışık akıyor. O ışığın kalbine dokunduğunu hisset. Kalbinde güven, huzur ve teslimiyet açılıyor. Kendi kendine fısılda. Ben güven içindeyim. Evren beni destekliyor. Gelecek bana en doğru zamanda, en doğru şekilde açılacak. Şimdi nefes alırken burçların enerjisini de içine çek. Koçun cesareti, boğanın güveni, ikizlerin neşesi, yengecin şefkati, aslanın gücü, başağın düzeni, terazinin dengesi, akrebin dönüşümü, yayın özgürlüğü, oğlan kararlılığı, kovanın vizyonu ve balığın teslimiyetini hisset. Hepsi senin içinde birleşiyor. İçinde bütün gökyüzünün desteğini taşıdığını bil. Her nefesle gelecek kaygısı çözülüyor ve yerini şimdiye, güvene, huzura bırakıyor. Şükürler olsun. Sessizce içinden şöyle söyle. Geleceğim ışıkla dolu. Ben şimdiye güveniyorum. Evren bana yol gösteriyor. Şükürler olsun.
Bu meditasyonu her dinlediğinde gelecekle ilgili endişelerinden özgürleşecek, gökyüzünün sana sunduğu güveni kalbinde daha fazla hissedeceksin. Unutma, geleceği inşa eden tek an şimdidir. Sevgiler.